Pandemi nedeniyle kaybettiğimiz 145 sağlık emekçisini rahmetle ve şükranla anıyorum. Pandeminin meslek hastalığı sayılması isteğini tüm samimiyetimizle destekliyoruz ve sağlık çalışanlarının pandemi sürecinde gösterdikleri fedakarlıklarını da şükranla ve saygıyla karşılıyoruz, selamlıyoruz. Konuşma talebim 239 sıra sayılı yasa teklifiyle ilgili. Bu yasa teklifi pandemi nedeniyle ertelenen kamu borçlarının taksitlendirilmesi, yapılandırılması ve tahsilat kolaylığı elde etmesi amacıyla hazırlanmış bir yasa. Ve günlerdir görüştüğümüz bu yasa teklifi hakkında en sevindirici olan en iyi sonuç 33 ve 37. maddelerin çekilmesi olmuştur. Eski Maliye Bakanı'nın sosyal medya üzerinden istifa krizinden sonra 3 sendikanın topluca büyük tepkiye hazırlandıkları 33 ve 37. maddede ikinci bir sarsıntıyı iktidar göze alamamıştır. İyi de olmuştur. Bu iki madde çekilmekle çok büyük yarar sağlanmıştır. Çünkü kıdem tazminatının bu ölçüde zedelenmesi son derece çalışanın önemli kaybına neden olacaktı. Biz bu yasa hazırlıkları ve konuşmaları ve komisyon toplantılarında hep madem ki ertelenen kamu borçlarının taksitlendirilmesi, yeniden yapılandırılması amaçlanmıştır, tarım sektöründe çiftçi borçlarının Ziraat Bankası'na ve Tarım Kredi Kooperatiflerine olan ve 50 kat 2002 yılından bu yana 50 kat artan çiftçi borçlarının da yapılandırılmasının uygun olacağını hep ifade ettik. Fakat her defasında reddedildi. Bunun nedenini geçtiğimiz günlerde daha iyi anladık. Çünkü Tarım Bakanlığı'nın bütçe çalışmalarına katıldığımda Tarım Bakanımızın mazot desteği olarak %50 çiftçiye destek verdiğini, tarım sektörünün zirvede olduğunu ve dünya tarımının en önde gelen sektörlerinden olduğunu, Türkiye'de pik yaptığını ve zirve yaptığını ifade etmişti. Ben de toprakla uğraşan bir kimse olarak şunu ifade ettim. Biz %50 mazot desteğinden vazgeçtik. Sadece tarım sektöründe kullanılan mazotun KDV'sinden vazgeçelim ve tarımsal sulamada kullanılan elektrik tahsilatlarından KDV'yi kaldıralım. Yeterlidir demiştim. Fakat Tarım Bakanı'nın %50 destek veriyoruz ve tarımda zirve yaptık demesi de çok ilginç. Hele bugün Değerli hemşerim Atay Uslu'nun, milletvekilimiz Atay Uslu'nun konuşmasını da dinleyince Antalya'nın neredeyse hem Türkiye hem dünyada örnek olduğunu ve tarımsal gelişmeleri Korkuteli'deki mantardan, Finike'deki portakaldan, Elmalı'daki elmadan, Alanya'daki muz, Demre ve Kumluca'daki sera çalışmalarından, tohumdan fideye, çilekten çiçeğe çok ciddi gelişmeler olduğunu bir güzel dillendirdi. Fakat unuttuğu şu oldu, tarım sektörü çok büyük borçlanmalar sonucunda bu gelişmeleri sağlamıştır. Fakat küçük çiftçi de toprağından vazgeçerek büyük şehirlere taşınmak suretiyle iş arayan işsizler sınıfına katılmıştır. Şimdi hem Tarım Bakanı'nın hem buradaki milletvekili arkadaşlarımızın konuşmalarıyla daha iyi anlıyoruz ki tarım sektörünün gerçekte realiteyle bağdaşan sorunları yeterince incelenmemiştir. Hele hele süt sektöründe halen geçen Kasım'dan bu yıla kadar bir yıl boyunca 2.30 olan süt fiyatları hala 2.30 olarak devam etmektedir. Fakat dolarla paralel girdi fiyatları hem tarımda hem de süt girdilerinde, süt hayvancılığında tam %66 artmıştır. Hal böyleyken hem süte destek verilmemesi hem de Ziraat Bankası'na tarım kredi borçlarının ertelenmemesi, yapılandırılmaması son derece sakıncalı olmuştur. Bizim ortak akılla tartışarak, doğru planlayarak ve gerçekleri doğru tespit ederek sorunları tespit etme zorunluluğumuz vardır.